Fikir Turu'nun on yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihli Ara Güler, foto muhabiri deklanşör sesiyle yaşar başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Ercan Arslan, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Fotoğrafın en büyük özelliği insan belleğinin saklayamayacağı anları bir fotoğraf makinesi yardımıyla kalıcı hale getirmesi olarak açıklanır. Kuşkusuz ülkemizde belgeleme işini en iyi yapanların başında Ara Güler gelir. iki bin on sekiz yılında aramızdan ayrılan usta fotoğrafçı Ara Güler, doksan yıllık ömrünün büyük bir bölümünü fotoğrafa adamış, deklanşör sesiyle yaşamış, hakkında sayısız röportaj yapılmış, tezler, kitaplar yazılmış, belgeseller çekilmiş bir fotoğraf efsanesidir. Ustayı satırlara sığdırarak anlatmak çok zor ve ona haksızlık olur. Dünya çapında bir fotoğraf duayeni ve bilge bir kişi olan Ara Güler'in fotoğraftaki uzun ve yalnız yolculuğunun son yirmi iki senesinde onun gibi kendi dönemini belgelemeye çalışan bir foto muhabiri olarak yakınında olan şanslı kişilerden biri olduğumu düşünüyorum. Ara Güler'in yol arkadaşlığı ve foto muhabirliği üzerine. İlk kez bin dokuz yüz doksan altı yılında ofisine dostu Joseph Koudelka ile ilgili bir kitap almak için gitmiştim. O gün çektirdiğimiz bir fotoğrafımız var. O efsane olduğu Beyoğlu'ndaki ofisinde, elinde sigarası masasına oturmuş, önünde burası foto muhabiri Ara Güler'in ofisi diye konuşan telsiz telefonu, ben de çömez bir foto muhabiri olarak gururlu bir şekilde arkasında ayakta duruyorum. Tam da olmak istediğim yerde. O altmış sekiz yaşında, bense yirmi altı yaşındayım. Bu tanışma başlangıçta işini tutku derecesinde severek yapan usta çırak ilişkisi zemininde iki foto muhabirinin mesleki dayanışması şeklinde başladı. Zamanla fotoğraf üzerinden İstanbul'u, sohbeti ve sofrayı paylaşan yol arkadaşlığına evrildi. Ortak sergiler, televizyon, gazete röportajları ve asistanlıkla taçlanmış yol arkadaşlığı benim açımdan gurur duyulacak mesleki deneyimlerdi. En son görüşmemizse ölümünden bir gün önceydi. Yattığı hastanede ziyaretine gitmiştim. Yanında dostları vardı. Odasına girdiğimde yatağında yastıkları dikleştirilmiş, gözleri kapalı, derin derin nefes alıyordu. Işığın peşinde koşan adamın yüzüne belki de akşam güneşi son kez vuruyordu. Asistanı Fatih Aslan, "Ara abi, bak Ercan geldi" deyince gözünü şöyle bir aralamıştı. Yorgun dudaklarında bir kelime çıkmış, sonra da gözlerini kapatmıştı. Sevdiğiniz biriyle vedalaşınca gözden kaybolana kadar arkasından bakarsınız ya. İşte öylece uzun uzun baktım ustaya. Daha sonra odaya doktor girdi, konuşmak istedi. Ustanın durumu iyi değildi, tepki vermedi.
Türk fotoğrafının doksan yıllık koca çınarı kendisine verilmiş boş film şeridinin tüm karelerini doldurmuş, son yolculuğu için vedaya hazırlanıyordu sanki. Bu hastane odası yirmi iki yıl sonra onunla son kez göz göze geldiğimiz fotoğraflanmamış anımızdı. Bir gün sonra da kusursuz bir ölümle veda etti bizlere. Fotoğraf dünyası en parlak yıldızlarından birisini, bize yakın olan birini yitirdik. Cömert, zarif ve esprili bir insan. Ara Güler son dönemdeki sağlık sorunlarından arda kalan zamanlarını Beyoğlu'nda Ara Kafe'de ortada duran piknik tipi masada geçirirdi. Orası onun hayata bağlandığı, dostlarını ağırladığı yerdi. Her daim yanında birileri olurdu. Yolum düştükçe ben de uğrar, hal hatır sorar, daha çok onun anılarını dinler, fotoğraf ve memleket meselelerini konuşurduk. Fotoğraf konusunda egosu çok yüksekti. Kendinden başka fotoğrafçı beğenmezdi desem yalan olmaz. Ben her şeyi çektim, şimdikiler eziyet çekiyor derdi. Hiç unutmam, Magnum Ajansı'nın şef editörü James E. Fox, Ara Güler için o her şeyden önce cömert, zarif ve esprili bir insandır. Tanıdığım en iyi hikaye anlatıcılarından biridir. Onun hayatı birçok ünlü foto muhabirinin olduğu gibi anekdotlarla doludur. Bunlar hiçbir zaman filme yansımayan, sadece fotoğraf makinelerince kısmen tespit edilmiş olan yüzyılımızın yaşayan anılarıdır demişti. Haklıydı. Ara Güler'in her zaman doğru yer ve doğru zamanda olabilmek için nasıl çalışıp didindiğini, ne bedeller ödediğini bilmeyen kaldı mı? Merak edenler gazeteci Nezih Tavzaş'la Foto Muhabiri kitabını okuyabilir. Bu nehir söyleşi onu anlamak için iyi bir seçim olabilir. Ara Güler'in fotoğraf yolculuğu. Ara Güler fotoğrafa Büyükada'da çektiği gün batımı fotoğraflarıyla başlıyor. Kendi esprili diliyle sanat yaparak başlıyor yani. Babasının eczanesinin üst katını da kendine karanlık oda yaparak işi ciddiye aldığını gösteriyor. Bir zaman sonra gün batımı fotoğraflarında kendini sürekli tekrarladığını görünce yeni bir arayışa başlıyor. iki bin on üç senesinde bir röportaj için ilk karanlık odasının olduğu dükkana uğradık. Tezgahta duran kişi, "Ara abi, üst katta sizin bir sürü fotoğraf vardı, hepsini attık" dedi. Benim gözler yerinden çıkacak gibiydi. Oysa hiç umursamadı. Foto muhabirliği. Ara Güler bin dokuz yüz elli yılında Yeni İstanbul Gazetesi'nde foto muhabirliğine başlıyor. Spor ve polisiye olayların fotoğraflarını çekiyor. Spor foto muhabirliğinde kale arkasında hareketi yakalamayı, polisiye olaylarda anı yakalamanın dışında hızlı olmayı, zamanla yarışmayı, gazeteciliği öğreniyor. Bu arada arşivinde henüz bir spor fotoğrafına tesadüf eden çıkmadı. Muhtemelen sadece gazete küpürlerinde görebileceğiz spor fotoğraflarını.
İlk fotoröportaj. Ara Güler sokağın dilini bilen, kolay iletişim kuran bir fotoğrafçıydı. Bunu fotoğraflarına yansıtırdı. İlk röportajını Kumkapı balıkçılarıyla yapmıştı. O gün çektiği fotoğraflardan bazıları onun en güzel İstanbul fotoğrafları arasında yer alır. Balıkçı sohbetlerini sevdiğini söylerdi. Ben İstanbul'la Ara Güler arasında bir aşk olduğunu düşünürdüm. İstanbul tüm güzelliklerini onun objektifine sunuyor, o da bu anları ölümsüzleştiriyordu. Ara Güler'in efsane olmasında aslan payı İstanbul'undur. İstanbul'da sürekli gittiği, kendini bulduğu, anılarını tazelediği özel yerleri vardı. Bazen hadi Fener'e gidelim, Süleymaniye'ye, Emirgan'a gidelim derdi. İşim var usta dediğimde fırça atardı. Ara Güler, Sabahattin Eyüboğlu'ndan çok etkilendiğini, ondan çok şey öğrendiğini söylerdi. Kendini mesleki olarak geliştirmek için zamanın en büyük dergileri Kamera ve Leica Fotografi'nin sıkı takipçisi olduğunu anlatırdı. Kameranın bir araç olduğunun farkında. Ama ustamız dediği deha düzeyinde yetenekli, daha sonra arkadaşı olan Henri Cartier Bresson ve Robert Capa Leica kullandıkları için kendisinin de hayali bir Leica sahibi olmaktı. Fotoğrafın makineden önce zihninde çekildiğini söylerdi. Dillere pelesenk olmuş, en iyi daktilolar en iyi romanı yazsaydı, en iyi fotoğraf makineleri de en iyi fotoğrafı çekerdi. Sözü, fotoğrafçıların fotoğraf makinesine takılıp kalmalarına yönelik bir eleştiriydi. Onların fotoğraflarını içgüdüsel çekmelerini arzulardı. Saygın dergilerin foto muhabiri. bin dokuz yüz elli dörtte Hayat dergisinde fotoğraf bölüm şefi olarak çalışmaya başlar Ara Güler. bin dokuz yüz elli sekizde Time Life, Paris Match ve Der Stern dergilerinin Yakın Doğu foto muhabirliği görevlerini üstlenir. Bu arada dünyanın en saygın foto muhabirleriyle dostluklar kurar. Onlar İstanbul'a geldiklerinde Ara Güler onlara eşlik eder. Henri Cartier Bresson, Robert Capa, Sebastio Salgado, ayrıca benim şahit olduklarım da var. Josef Koudelka, Marc Riboud, Philip Jones Griffiths, Bruno Barbie, Steve McCurry, Nikos Economopoulos, Riza Rakuray bunlardan sadece bazıları. Ara Güler, ben geçici meşhurları değil, daimi meşhurları çekmek isterim derdi. Dünyadan ve Türkiye'den birçok ünlü kişi onun objektifine poz verdi. O çektiği insanın ruhunu yakalamak için sınırları zorlayan, kendi tabiriyle doyumsuz bir fotoğrafçıydı. Ve ben olmasam Türk edebiyatı yüzsüz kalacaktı sözünde pek de haksız değildi. Ona göre gazeteciliği boyunca üç önemli röportaj yapmıştı. Nemrut Dağı, Nuh'un Gemisi ve Afrodizyas. Bense en güzel röportajının en uzun soluklu işi olan İstanbul olduğunu düşünüyorum.
British Journal of Photography yıllığı bin dokuz yüz altmış yılının yedi yıldız foto muhabiri olarak Türkiye'den de Ara Güler'i seçmişti. bin dokuz yüz altmış ikide Almanya'da çok az fotoğrafçıya verilen Master of Leica unvanını kazandı. Ara Güler doksan yıllık ömründe deklanşör sesiyle yaşamış, geride iki milyon fotoğraf bırakmış, bu ülkenin görsel belleğine en büyük katkıyı sağlamış bir kültür mirasımız. Ara Güler Müzesi. Ara Güler'in evini, ofisini görenler bilir. Boş film kutuları bile durur. Sanki bir gün müzesinin kurulacağını önceden görmüş gibidir. Kişisel eşyalarını iyi ki saklamış. Onun ilgi duyduğu, sahip olduğu her şeyi görebiliyoruz böylelikle. Bir fotoğrafçının yaşayabilmesi için müzenin şart olduğunu söylerdi. Doğuş Grubu iki bin on altıda Ara Güler'in Beyoğlu'nda Ara Güler Sokağı dört numarada bulunan galeri ve ofisini, Güler Apartmanı, yıkarak yerine Türkiye'nin ilk fotoğrafçı müzesini kurdular. Ara Güler Doğuş Sanat ve Müzecilik A Ş. İki yıl boyunca Ara Güler'e ait sayısız fotoğraf ve belge numaralandırılarak Doğuş grubuna ait Bomonti Adaya taşınmış, tasnifleri yapılarak dijital ortama aktarılmıştı. Galatasaray'daki müze yapılana kadar Ara Güler'in fotoğraf dünyası geçici müze mekanı Bomonti'de kapılarını fotoğraf severler için Islık Çalan Adam sergisiyle açmıştı. Serginin açıldığı akşam gün boyu birlikteydik. Geçici müzenin açılmasından mutluydu. Ancak bir an önce Beyoğlu'ndaki binanın bitmesi gerektiğini söylüyordu. Bu güzel güne kiminle gitmek isterdin diye sormuştum. Anne ve babamla demiş ve eklemişti. Bak baba, sonunda müze oldu derdim ona. O gün birlikte çekilmiş bir fotoğrafımız var. Üzerimizde tişört, ikimiz de ayakta sevgili Mahmut Genç'in objektifine bakıyoruz. Beyoğlu'ndaki müze bittiğinde o binanın duvarlarında benim sesim, nefesim olacak. İnsanlar fotoğrafa bakıp konuşacaklar ve ben olanları duyacağım derdi. Ara Güler artık sevdiği dostlarının yanında, gerçek dünyada. Onunla fotoğrafları üzerinden konuşmak isterseniz konuşun. O sizi duyacaktır.